Türkiye tabii kuvvet itibariyle buna hazır. Her an yapabilir yani bu harekatı. Ama şeyler var, diplomasi devam ediyor.
Türkiye'nin Suriye'ye hava harekâtı devam ederken kara harekâtı yapılacak mı merak ediliyor. Eski Genelkurmay İstihbarat Başkanı İsmail Hakkı Pekin olası harekatla ilgili soruları yanıtladı.
Türkiye tabii kuvvet itibariyle buna hazır. Her an yapabilir yani bu harekatı. Ama şeyler var, diplomasi devam ediyor.
Pekin, Amerika ve Rusya'nın Türkiye'nin kara operasyonu kararı almasında önemli olduğuna dikkat çekti.
Rusya diyor ki bu harekât eğer Amerika'yı bu bölgeden çıkaracaksa yapın diyor. Amerika'da diyor ki eğer bu harekât Ruslar bölgesinde olacaksa yapın diyor.
Pekin, Türkiye'nin iki ülkeyle koordinasyon yapmak durumunda olduğunu belirtti.
İzin almak durumunda değil ama koordinasyon yapmak durumunda. Çünkü koordinasyon yapılmazsa daha büyük sorunlara neden olabilir.
Pekin, ABD ve Rusya ile koordinasyon konusunda görüşmelerin devam ettiğini ve bu sebeple sürecin de uzadığını kaydetti. Peki Türkiye neden böyle bir harekât yapmak istiyor?
Diyor ki ben Hatay'dan bütün sınır boyunca bir tampon bölge kurmak istiyorum.
Kara operasyonu olmadan Suriye'de kalıcı barış için diplomatik adım atılabilir mi? Pekin bu soruyu da yanıtladı.
Olabilir. Rusya'nın bölgedeki komutanı, birliklerinin komutanı diyor ki bu sorunun, bu savaş sorununun önlenmesi şeyle mümkün. PKK'nın, PYD'nin Amerika'da Türkiye ile görüşüyor.
Asıl önemli bölgenin Peşabur olduğunu kaydeden Pekin, bu noktanın ikmal yeri olduğunu ve Türkiye'nin burada ABD ile karşı karşıya geldiğini kaydetti.